Fizik tedavi rehabilitasyonunda çok çeşitli tedavi seçenekleri bulunmakta. Aslında fizik tedavi rehabilitasyon branşı insanın tümüyle ilgilenmekte. Fizik tedavi rehabilitasyon branşının tek bir organı yok. Tüm insan e, konusuna girmekte. Burada bel boyun ağrısı, eklem ağrısı, inme felç, beyin travması, omurilik hasarı gibi birçok hastalığı sayabiliriz. Parkinson rehabilitasyonu sayabiliriz, M S rehabilitasyonu sayabiliriz, romatolojik rehabilitasyon sayabiliriz, ortopedik rehabilitasyon sayabiliriz, sporcu sağlığını sayabiliriz. Dolayısıyla fizik tedavi rehabilitasyon branşı hasta varsa muhakkak olmalı. Tüm tıptaki diğer branşlarla işbirliği içerisinde çalışan, birbirini destekleyen, tamamlayan branşlar olarak fonksiyonu yürütmekte. Zaman zaman hastaların doğrudan ağrısının kesilmesi, zaman zaman fonksiyonlarının kazandırılması, zaman zaman ise cerrahi sonrası hastanın hızlıca hayatına geri dönmesini sağlama fonksiyonunda oldukça büyük rol almaktadır. Dolayısıyla fizik tedavi rehabilitasyonun eli hem insan gücü hem de cihazlar açısından oldukça güçlü olmalıdır. Fizik tedavi rehabilitasyon alanında kullandığımız elektroterapi cihazları basit elektrik akımı uygulamaktan komplike e, fonksiyonel stimülasyona kadar uzanabilmektedir. Burada e, teknoloji geliştikçe insanlardaki fizyolojik fonksiyona yakın uyarımları sağlayabilecek elektroterapi cihazları geliştirilmiştir. Burada ağrıyı kesici TENS dediğimiz akımlardan kası stimüle edici e, uyarımlara kadar geniş bir yelpazeden bahsedebilmekteyiz. Aynı zamanda ultrasonun tedavi edici şekilde kullanılması, aynı zamanda lazer, düşük yoğunluklu lazerin tedavi edici bir şekilde kullanılabilmesi tedavi başarımızı oldukça arttırmaktadır. Özellikle son yıllarda E S V T dediğimiz, daha önceki E S V L denilen böbrek taşı kırmada kullanılan sistemin topuk dikeni veya da kaslarda, tendonlarda iltihap, tenisçi dirseği gibi durumlarda kullanılması da tedaviye son yıllarda başarıyla eklenmiş seçeneklerin başında gelebilmektedir. Bunun yanında girdap banyolar, bunun yanında diğer bazı elektroterapi veya da ses dalgası veyahut da manyetik alanı kullanarak yapılan tedaviler fizik tedavide kullanılabilmektedir.